4. Mehmet'in ardından Osmanlı'nın üzerine bir sessizlik çöker. Ve bu sessizlik, yaklaşan fırtınanın ayak sesleridir. Taht şimdi üç yeni hükümdarı ağırlayacaktır. II. Süleyman, II. Ahmet ve II. Mustafa. 1687'de tahta çıkan II. Süleyman, çökmekte olan bir imparatorluğun orta yerine adım attı. Kutsal İttifak'ın orduları sınırları zorlarken, Osmanlı askeri düzeni nefes almaya çalışıyordu. Macaristan'dan geri çekiliş. Savunma hatlarının birer birer düşüşü. Bu dönem, zaferlerden çok dayanma savaşıydı. Ve II. Süleyman, yükselen ateşi durdurmak için çabalayan sessiz hükümdar olarak tarihe geçti. Sonra sahneye II. Ahmet çıktı. Saltanatı kısaydı. Fakat dönemi bir kırılmanın eşiğiydi. Köprülü Fazıl Mustafa Paşa'nın orduda estirdiği disiplin rüzgarı, imparatorluğa yeniden umut getirdi. Lakin kader çok hızlı karar verdi. Salankamen'de Osmanlı ordusu büyük bir darbe aldı. Savaşın dumanı dağıldığında, II. Ahmet'in çabaları tarihin ağır yükü altında eziliyordu. Ve ardından Osmanlı tahtına son kez sefere çıkacak bir padişah geçti. II. Mustafa. Ordunun başında yürüdü, zafer umuduyla yola çıktı. Ama Avrupa artık birleşmişti. Düşman eskisinden daha güçlüydü. 1697'de Zenta Köprüsü üzerinde yaşananlar, bir imparatorluğun kalbine hançer gibi saplandı. Bu yenilgi, yalnızca bir savaşın değil, bir çağın sonunu haber verdi. Ve kısa süre sonra imzalanan Karlofça Antlaşması, Osmanlı'nın geri çekilme yüzyılını başlatan kırmızı mühür oldu. II. Süleyman, II. Ahmet, II. Mustafa. Her biri, imparatorluğun en sert rüzgarlarıyla yüzleşti. Zaferlerin azaldığı, kayıpların ağırlaştığı bu yıllar, Osmanlı tarihinin en çalkantılı dönemlerinden biri olarak sonsuza dek hatırlanacak.